Söylemek istiyorum. Ne olursa olsun, ucunda ne olursa olsun sonuna kadar bu kelimeyi söylerim ve en hassas noktamdan vuruldum zaten ben. Bir kadın, bir anne. Zaten benim kendi hissim bir kadın. Zaten ben bir eşcinsel bireyim. Zaten ben kadınlık hisleri taşıyan bir insanım. Belki hayatımda hiçbir zaman bir evladım olmayıp da bir şeyler gözle çok karışık anlatamıyorum. O kadar zor bir acı durum yaşattınız ki. Hani ama yine ben ayaktayım. Yine ben ayaktayım. Niye biliyor musunuz? Ben Rabbime dua ediyorum. Diyorum ki ben bu kadarını yapmadım ki. Ben size bu kadarını yapmadım. Beni başta uyarmayıp da sonunda niye bana bunları yaşattınız? Kadınları Mükremin neden kadınlara bunu yaptınız diyorsunuz. Ben kadınlara bir şey yapmadım. Ben sadece bir senaryo yaptım. Bir mizah uydurdum. Bir mizah söyledim. Ha tamam. Belki bunları yanlış anlayan insanlarımız oldu. Hepinize minnettarım. Hepinizin ellerinden öperim. Tüm annelerimizin ellerinden. Tüm annelerimizin affına sığınırım. Yanlış bir şey yaptığımı düşünmüyorum. Sadece senaryo. Sadece kurgu. Sadece bir film gibi sürdürmek istedim. Çünkü siz bunu çok sevdiniz. Çünkü siz benim her videomu izlediğinizde siz beni zirveye siz taşıdınız. Çünkü bu durumuma siz aşık oldunuz. Çünkü çok güzel şey yapıyor diyenler sizdiniz. Değil mi? Sizler beni bu duruma getirdiniz. Başta bana diyeceklerdi ki ne yapıyor bu? O zaman bu ayaklar, herkes ayağa kalksaydı. O zaman bu dünya şu an ayağa kalksaydı da sustursaydı beni. Normal bir hayatıma dönerdim. Her şeyim çok normal olurdu. Ama benim bunu sevip de caddelerde görüp karnımı öpüp de evimin adresini bilen bazı hanımefendiler olup da kapıma getirip kirazlar, erikler, vişneler koyacak. Kardeşim bir otur. Bunu yapma. Kardeşim bu bir hoş değil. Bunları yaşatsaydınız. Neden bunları yapmadınız? Neden bunları bana göstermediniz? Ha? Şunu söylemek istiyorum. Bu hayatta benim en değer verdiğim kişi annemdir. Anne aşığı olan bir insanım ben. Kadınlarımız biliyorsunuz kutsaldır. Anneler kutsaldır. Onların ayaklarının altında cennet vardır. Kurban olurum onlara. Ben yanlış bir şey yapmadım. Lütfen beni bu kadar yanlış artık şey yapmayın. Ben yanlış bir şey yaptığımı düşünmüyorum. Sadece şunu söylüyorum. Allah da çok büyüktür. Rabbimin adaleti de çok büyüktür. Çok büyüktür Allah'ım. Arkadaşlar onur monur diye bir şey yok. Onur diye bir şey yok. Benim her şeyim bir senaryoydu. Mizah amaçlı yaptığım videolardı. Her şeyi mizah yaptım, öne sürdüm. Hiçbir şeyde onur monur yok. Onlar bir şakaydı. Onlar bir espriydi. Onun sonucunda çok güzel kelimelerim gelecekti. Ben hiçbir zaman bir anne olamayacağım. Ben bir çocuk doğuramayacağım. Ben kendimi kadın hissetsem de ben bir erkek bedeni taşıyorum. Tamam mı? Kendimi açıklamak istedim.
Sadece duruyorum. Sadece şu an haberler, yalandan çıkan şeyler. Yalandan dışarı çıkamıyorum her şeyden önce. Ben dışarı çıkamıyorum. Dışarı çıkamıyorum. Neden benim hayatımı çalsınlar elimden? Neden beni bir hayatımı elimden almaya çalışsınlar? Benim annem niye beni her saniye arasın, ne yaptın desin, ne yapıyorsun desin. Niye bana bunu yaşattınız? Ben kötü bir şey yapmadım. Ben bir senaryo planlamıştım. Ben bir senaryo yapmıştım. Ben bir erkeğim. Ben hiçbir zaman hamile kalamayacağım. Benim hiçbir zaman bir çocuk doğuramayacağım ki ben zaten. Bunun neyini biz uzattık? Ben hiçbir zaman zaten bir çocuk doğuramayacağım. Şuramı yaktınız. Ciğerlerimi yaktınız. Ben ağlaya ağlaya gözümden yaşlar gelmez oldu. Bak gelmiyor. Kötü oluyorum ama ağlayamıyorum. Çünkü canım yanıyor. Ciğerim sızlıyor. Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Hiçbir şey. Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Allah çok